Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün iki yüz elli gram kıyma ile sizlere harika bir köfte tarifim var. Kıbrıs köftesi yapacağız. Yoğurma kabıma iki yüz elli gram kıymamı aldım. üç tane patatesimiz var. Şimdi patateslerimizi rendemizin ince tarafıyla rendeleyelim. Patatesleri rendeledim. Suyunu bir güzel sıkalım. Kesinlikle su bırakmayalım, yoksa köfteniz tutmaz arkadaşlar. Köftenizi yoğur, e, yaparken zorluk çekersiniz. Bir tane soğanım var, onu da rendeledim. Suyunu yine onu süzeceğim. Susuz bir şekilde köfteme katacağım. Evet, bir tane soğanımı ilave ediyorum. Bir bardak tam bir parmak eksik galeta unumuz var. Galeta unumu ilave ediyorum. Bir tane yumurta var. Yumurtamı ilave ettim. Baharatlarımız karabiber, kekik, pul biber ve tuzumuz. Kimyon da severseniz arkadaşlar kimyon da kullanabilirsiniz. Ve bir tutam maydanozumuz var. Maydanozumu da ilave ettim. Şimdi köftelik harcımı bir güzel yoğuracağım. Dediğim gibi bereketli, lezzetli, harika bir lezzet arkadaşlar. Evet, köftelik harcımı bir güzel yoğurdum. Şimdi şekil vereceğim. Video hava bozuk arkadaşlar, video parlak çıkmıyor. Onun için de sizlerden özür diliyorum. Ve şimdi köftemi yuvarlamaya başlıyorum. Ceviz büyüklüğünde parçalar alıyoruz. Köftelik harcımızdan şöyle yuvarlayıp tabağımıza yerleştiriyoruz. Bir tane daha göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde bütün köftelerimizi tamamlayalım. Evet, köftelerimi hazırladık. Şimdi kızartmaya geçebiliriz. Evet, tavamızı ocağımıza aldık. Bir miktar yağımızı koyduk ve şimdi kızgın yağın içerisine köftelerimizi bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, Kıbrıs köftelerimiz harika bir şekilde kızarmaya başladılar. Gördüğünüz gibi harika bir lezzet oldu, harika bir tarif. Evet, şimdi servis tabağıma köftelerimi alacağım. Diğer köftelerimi ilave ediyorum ve bunları da pişireceğim. Servis aşamasına geçeceğiz.
Evet, köftemiz servise hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Daha yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.